Hepinize merhaba arkadaşlar. Gelişim yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar İngilizce çalışacağız. İngilizceye de başlayalım arkadaşlar yavaştan. Ee, erteleme olmasın arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi sizin için yirmi tane arkadaşlar kavram hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle ev eşyalardan başlayacağız. Ondan sonra aile ve insanlar, ardından duygular, karakterler. Ee, ondan sonra zaman ve günler, sayılar, ölçüler, yiyecekler, içecekler, okul, eğitim, iş, meslekler, seyahat, ulaşım, doğa, hayvanlar, alışveriş, para, spor, hobiler, teknoloji, internet, sağlık, vücut, günlük fiiller, sıfatlar, özellikler, hava durumu, doğa olayları, renkler, şekiller, yer yön tarifleri, soyut kavramlar, hedef, hayal ve benzeri. Ee, her gün devam edeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Ben home ve items yani ev ve eşyaları şimdiden biraz hazırladım, on, on tane kelime sizin için. E, pardon yirmi tane kelime. Ama bundan önce arkadaşlar e, motivasyon kelimeleriyle devam etmek istiyorum ilk baş, ilk bölümde. Burada ilk, e, bu motivasyon kelimelerini e, size öğreteceğim arkadaşlar. Ben öğrendim bunları arkadaşlar. Bu arada ben de yeniyim arkadaşlar İngilizce'de. E, gelişmeyi e, yani C bir seviyeye ulaşmayı istiyorum. altı ay içinde umarım B iki seviyeye ulaşırım. Buradan arkadaşlar e, What Studio'ya girelim. Ne çalışacağım? Ne çalışacağız? Ee, en önemlisi buradan sizce hangisi arkadaşlar? Bence günlük fiiller olacak. Günlük fiiller önemli çünkü arkadaşlar. Ama böyle tek tek sıra sıra gidersek bence daha sistemli olur, daha sistematik olur ve güzel olur. Devam edelim arkadaşlar motivasyon kelimelerinden. Şöyle. Açıl. Birinci kelimemiz arkadaşlar achieve, başarmak demek. Achieve eşittir başarmak. I will achieve. Ben başaracağım demek. Will acak ecek oluyor arkadaşlar. Yani yapacağım, edeceğim, gideceğim, e, başaracağım demek arkadaşlar. Hemen şöyle çeviriye girelim. Bu arada Duolingo'dan da çalışacağız. Şöyle I will achieve dedik. Bakın başaracağım diyor. Burayı want'la değiştirelim mesela arkadaşlar. I want. Başarmak istiyorum. Want istiyorum demek arkadaşlar. Ee, bunları arkadaşlar hep başa alacağız. Will ve want gibi şeyleri. Ee, will arkadaşlar başaracağım. Acak ecek oluyor. I will achieve. Ben başaracağım. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Opportunity fırsat demek arkadaşlar. This is an opportunity. This bu demek, is de ekliyoruz arkadaşlar. This is bu demek. An ise arkadaşlar ee, bir demek ama sesli karakter olduğu için, o sesli olduğu için an oluyor burası. A olması gerekirken arkadaşlar an oluyor burası. Opportunity fırsat. Bu bir fırsat diyoruz arkadaşlar. Şöyle çeviriden deneyelim. This is an opportunity.
Opportunity dedik. Bakalım, bu bir fırsat diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üçüncü kelimemiz arkadaşlar improve, geliştirmek demek. I will. Unutmayın. I will acak ecek. I will improve. Ben geliştirmek istiyorum kendimi. Myself kendimi demek. I will improve myself. Ben geliştireceğim kendimi demek arkadaşlar. Deneyelim bunu da arkadaşlar şöyle. I will improve myself. Myself. Kendimi geliştireceğim gördüğünüz gibi. Hemen gelelim. Future. Gelecek demek arkadaşlar. My future. Benim geleceğim is important. Önemli. Deneyelim. My future is important. Geleceğim önemli demekmiş. My future is important. Tamam. Beşinci kelime arkadaşlar success, yani başarı demek arkadaşlar. Success yani success diye okunur telaffuzu. Başarı. I have a success. Have arkadaşlar şey demek. E, sahibim demek. Ben sahibim bir başarı ama ben sahibim bir başarı demez. E, ben başarıya sahibim. Bir saniye arkadaşlar, deneyelim. I have a success. Bir başarım var. E, aynen arkadaşlar bu şekilde, yani sahibim denilmez. Bir başarım var denilir arkadaşlar. Ama normalde have sahibim demek. I have a success. Ben sahibim. Bir başarıya, bir başarım var arkadaşlar. Gelelim buradan. Altıncı kelimemiz create. Oluşturmak, yaratmak. Bunu Minecraft'tan hepimiz biliriz arkadaşlar. Yaratmak demek. Mesela I created. Ben oluşturduğum bir yeni oda. Şöyle I create. Ben yaratıyorum. Created dersek yarattım deniliyor. I created a new room. New room yani new yeni demek arkadaşlar. Room oda demek. Yeni bir oda oluşturdum. Bu da tamam arkadaşlar. Geçelim. Challenge zorluk, meydan okuma demek arkadaşlar. Bunu herkes bilir. I face ben karşı karşıyayım bir challenge'la, bir zorlukla, meydan okumayla. With e, beraberinde benim kanalımda, yani benim kanalımda demek arkadaşlar. My channel. Yani beraber kanalımda, dur arkadaşlar şöyle göstereyim. Türkçe düşünce hiç yapamıyoruz arkadaşlar, olmuyor. I face a challenge with my channel. Channel. I face a challenge with my channel. Kanalımla ilgili bir zorlukla karşılaşıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. I face a challenge with my channel. Kanalımla ilgili bir zorlukla karşılaşıyorum. Gelelim arkadaşlar. Solution çözüm demek arkadaşlar. We biz demek arkadaşlar. Need ihtiyacımız var bir çözüme. For için. Ne için arkadaşlar? Our bizim yeni startup'ımız için. We need bizim ihtiyacımız var bir çözüme. Ne için? For our new startup. Heh, oldu. Bizim yeni bir çözüme ihtiyacımız var yeni startup'ımız için. We need a solution for our new startup. Yeni girişimimiz için bir yeni girişimimiz için bir çözüme ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar. Knowledge bilgi demek. I have knowledge, have sahibim demekti arkadaşlar. Ben bilgiye sahibim demek. I have knowledge. Bilgim var demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dream hayal demek arkadaşlar. Ee, Minecraft'ın en iyi speedruncılarından Dream. Nick'i bu arkadaşlar. Oradan hatırlarsanız. Hayal demekmiş. I have sahibim üç hayali. Benim üç hayalim var demek arkadaşlar. I ben demek. Have e, sahibim demek. Three üç demek. Dream hayal demek. Yani ben benim üç hayalim var. I have three dream. üç hayalim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motivasyon kelimeleri yani bitti arkadaşlar. Ee, bir sonrakinde home items, bunlara bakacağız arkadaşlar. Yani ev ve eşyalara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi tane kelime var burada. yirmi kelimeyi de e, sizle beraber okuyacağız, değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. E, ve abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum da gönderirseniz çok sevinirim. E, bir sonraki İngilizce videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.